Beklenti raporunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi her pazartesi olduğu gibi Yücel Tonguç Erbaş bizlerle olacak. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi haftalar. Ben yine her hafta olduğu gibi sorayım. 3 günlük karantina olduğu gibi sorayım. 3 günlük karantina tatilinde bir kafa tatili yapabildik mi? Perşembe günü seans hakikaten çok zordu. Herkes anca attı 3 gün içerisinde stresi diye düşünüyorum.
Ya vallahi aslında hani bu 3 gün 4 günlük bu hafta sonu biraz uzun tatiller daha öncesinde de konuşmuştuk. Yani ben açıkçası kendi şahsi hani bu evdeki ruh halime baktığımda daha önce zaman bulamadığım birçok şeyi, yani maillerimi tekrar baştan geçtim.
Evet.
Efendime söyleyeyim, evdeki işte ödeme sistemlerinin neler olduğunu tekrar bir kağıt üzerinde yazdım, çizdim. Tabii bu kadar uzun olmasa da hepimizin hayatta bir böyle birkaç günlük durgunluğa ve tekrar düşünmeye ihtiyacı var. Hafta sonu biraz öyle geçti. Senin belirttiğin gibi özellikle Perşembe günü gelen bilançolar sonrasında Cuma yurt dışı piyasaların bazılarında açık olması aslında hala piyasa takibini de gerektirdi ki bu sabah da yine biraz hareketli başlıyoruz açıkçası.
Evet, şimdi Tonguç Bey bununla birlikte yeni haftaya nasıl başlıyoruz? Negatif başlıyoruz. Aslında Nisan ayı bizim için iyi geçmişti. Biz Cuma günü kapalıydık. Avrupa piyasaları da kapalıydı ama ABD tarafında sert satışlar gördük. Şimdi yeni güne baktığımızda da Asya piyasalarında işte Japonya, Çin tarafı kapalı ama geri kalan endekslerde yine sert satışlar var. ABD tarafında vadelere baktığımızda %1'e varan kayıplar var. Sizce yeni haftaya neden negatif bir başlangıç yapıyoruz? Yani piyasada çünkü hep bu Mayıs ayı sıkıntılıdır. Mayıs ayında sat deriz. Hakikaten o mu gerçekleşiyor? Kar realizasyonu, bununla birlikte gelen bir sürü veri var. Özellikle piyasalar bu ABD ve Çin arasındaki Trump'ın açıklamalarından sonra gerilimden çok hoşlanmamaya başladı. Çünkü Trump yaptığı açıklamalarda hani bu virüsün aslında Çin'de laboratuvardan çıktığını ve elinde çok net deliller olduğunu da iddia etti. Artık ticaret savaşlarını bir yana atıp zaten rahatladıktan sonra diyelim ki bu virüs tamamen ortadan kalktı. Biz yine ABD-Çin gerilimini mi izleyeceğiz mesela bundan sonra?
Ya şunu söylemek lazım. Tabii bu Mayıs'ın şeyi midir, talihi midir bilmiyorum ama genelde yani yükselişler sonra işte Mayıs'ta sat git şey olur, stratejisi izlenir ama şöyle ben bağlayayım. Yani niye eksi başladık ya da Mayıs özelinde değil ama haftaya niye negatif başlıyoruz? Birincisi endekslerin aslında hep konuşuyorduk. S&P'de 2800, işte DAX gibi endekslerde 11.000 gibi seviyelerin üstü. Aslında bütün bu destekler, virüsün seyri ve sonrası için yeni bir kademe olarak gözüküyor. Yani burada yeniden bir iyimserliğin satın alınması gerekiyor. Şimdi tam bu noktada aslında endeksler bu zirveleri de kırıyordu. Yani zirve derken belki bu virüs salgını esnasındaki zirveleri kırıyorlardı.
Hı hı.
İşte dipten %30 düzeltmeler geliyordu vesaire. Şimdi tam bu noktada Amerika Çin'le tekrardan bir sıkıntı yaşayacak, gerekirse bu virüs sonrasında da algısı tabii ki bir, yani Perşembe günkü en büyük stresin şeyi buydu, yani başlığı buydu gibi gözüküyor. Bir ikincisi, şimdi Amerika gibi endekslerde, yani Amerikan endekslerine baktığımızda özellikle Cuma günü yayılan haber akışında teknoloji hisselerinde kimi zaman işte teknoloji hisselerinin sahiplerinin açıklamaları, kimi zaman bilanço beklentisi açıklamaları veya önümüzdeki dönem işte getiri anlamında belki de hani beklendiği getiriyi sağlayamayacağını düşünen yatırımcı kitlesi bu seviyelerin üzerinde daha fazla risk almadı. Tabii ki burada bankacılık, işte turizm gibi sektörleri de diyelim etkileyen bu virüs sonrası bir satış dalgası görüyoruz. Bu haftaya başlarken de tahmin ediyorum şöyle bir algı daha var. Bakın biz bunu da yaşayacağız. Şimdi bu destekleyici hamleler atıldı, tamam. Bazılarına da katlanıldı. Yavaş yavaş piyasalar açılıyor. Ama bu açılış içerisinde bazı firmalar bizim bilgimiz olmadan belki de borçlarını ödeyemeyeceği ve devletin de desteği olmasına rağmen belki de ortadan kalkabileceği ya da işte faaliyetlerine geçici olarak değil de tamamen son verebileceği bir noktada olabilir.
Hı hı.
Yani kısacası batmış olabilir gibi bir algı da yavaş yavaş su yüzüne çıkabilir virüs sonrasında veya virüs biterken. Dolayısıyla bu da bir üçüncü sanki piyasalarda dur bakalım biz nereye gidiyoruz, tam bu beklenen fiyatlama bu değil algısı yaratıyor. Dolayısıyla haftaya böyle başlıyoruz ama PMI'ler, işte bizde enflasyon ve özellikle tarım dışı bu haftanın başlıkları olacak gibi gözüküyor.
Evet, bu hafta veri bakımından oldukça yoğun geçecek. Bugünden başlıyor hakikaten Cuma gününe kadar yurt içinde, yurt dışında çok fazla veri takip edeceğiz. İşte Euro bölgesinden, Almanya'dan PMI'lar, Cuma günü işte tarım dışı istihdam rakamları ABD tarafından, bizde bugün enflasyon. Peki mesela saat 10'da gelecek enflasyon, bir seansı açmış olacağız. Şimdi Forex anketi de geldi mesela. Bugün 36 sanıyorum analistin tamamı zaten negatif açılış tahmininde bulunmuş. Peki enflasyonun bize fiyatlamalar üzerinde bir etkisi olacak mı? Genelde biz bugüne kadar, daha doğrusu bu koronavirüs mevzusuna kadar enflasyon rakamlarında Borsa İstanbul'da geldikten sonra fiyatlıyorduk. Çünkü şimdi baktığımda aylık tahmin %0,65, yıllıkta %10,74 seviyesinde enflasyon beklentisi piyasanın aşağı yukarı. Şimdi bunun beklentilerin üzerinde gelmesi ya da beklentilerin altında kalması piyasayı etkiler mi sizce Tonguç Bey?
Şimdi öncelikle enflasyon tarafında bizim beklentimiz piyasanın biraz aşağısında. Yani anketler içerisinde de 0.30 civarı yanlış hatırlamıyorsam aylık, hatta 1 puanın biraz üstünde. Yani ortalama gibi bir enflasyon görürsek yıllıkta 1 puan, ama bizim beklentimize yakın olursa 1 puanın da üzerinde belki 10.50'lerin civarında bir enflasyon gelebilir saat 10'da. Ama ben bunun hani çok inanılmaz bugünkü fiyatlamaya enflasyon düşüyor, burada bir pozitif seyir olabilir. Yani faizler aşağı gelecek de diye olabilir, enflasyon hedefi tutuyor diye de olabilir. Ama bu karmaşık gün içerisinde bunun çok piyasayı hani bir anlamda çevireceğini düşünmüyorum. Yalnız şunu unutmamak lazım. Borsa İstanbul'da hala açığa satış, %10 marjı, efendime söyleyeyim özellikle 100.000 endeksin üstündeki o gelen alışlar geçen haftada devam etti. Dolayısıyla negatif bir başlangıç evet olacak. Bence enflasyonun yani etkisinden yanı sıra özellikle yurt dışı piyasalardaki o negatifliğin yatay seyri veya biraz daha pozitife geçmesiyle bu biraz önce bahsettiğim Borsa İstanbul'un şu anki özellikleri belki bir nebze endeksi tekrar tersine çevirebilir ama yani yurt dışı piyasalar şu bir gerçek ki pozitife geçmeden ya da pozitif devam etmeden hani Borsa İstanbul'da da 100 binin üzeri ki işte 103 bine çok yaklaşmıştık ve devamı biraz zorlanmasına neden olabilir. Dolayısıyla bugünün en büyük takip edilmesi gereken etkeni yine yurt dışı piyasaların vadeli tarafta veya spot tarafta nasıl bir hareket göstereceği olacaktır.
Ve bununla birlikte mesela sizin beklediğiniz Borsa İstanbul'da aşağıda burası çok kuvvetli bir destek. Buranın altında kapanışlar birazcık daha satışları derinleştirir diyeceğiniz nokta neresi? Mesela biz bu durumda 50 günlük hareketli ortalamanın da üzerine atmış olmuştuk. 99.500, 99.600'lerden geçiyor. Perşembe günü aşağı yukarı tepki verdiğimiz bölgeler oldu zaten orası.
Şimdi şöyle bakın, Borsa İstanbul'da endeks yukarı giderken genel bir katılım yok. Yani bankalar, işte holdingler, biz böyle 103 bine gidiyoruz, klasik bir düzeltme olur. Tekrar 110 bin, 120 bin gibi bir değişim söz konusu değil. Geçen hafta özellikle virüsün etkisinin azalmasıyla işte sağlık, gıda veya bir süredir %10 limitini 6-7 gündür yukarı doğru taşıyan bazı hisselerde geri dönüşler oldu. Dolayısıyla endeks şöyle düşünüyordu, yani bu sağlık sıkıntısından ben çıkacağım, ekonomi tekrar başlayacak. Ufak ufak işte faaliyetlerini yarı durdurmuş, tam durdurmuş ama açmaya başlayacak hisselere doğru yönelmişti. Ama o holding bankacılık hala kenarda o yatay bant içinde devam ediyor. Dolayısıyla Endeksin yani tamam teknik olarak bence 98.500, 97.000, 95.000, hani bunların hepsi belki 100.000'in altında işte 99.300 gibi Perşembe günü gördüğümüz destekleri konuşabiliriz. Ama bunların hepsinin ötesinde bence mesela geçen hafta çimento şirketlerinde çok enteresan bir şekilde bir kıpırdanma gözüme çarptı. Acaba bu hafta da devam eder mi? Yani böyle sektörel bazlı destek dirençler ya da ne diyelim oraya gelen talebin karşılanıp karşılanmaması daha çok takip edilmeli.
Hı hı.
Ama 100 binin altında kaldığımız sürece özellikle 97 bin ve 95 bin aşağı kırılmazsa bunların hepsini biz bir düzeltme hareketi, aynı Amerika'da aynı Almanya'da olduğu gibi bir düzeltme hareketi olarak görmemiz lazım. Derinleşirse 97 ve 95 bin kırılırsa işte o zaman ikinci bir dip dalgası oluyor mu? Belki o günkü piyasa şartlarıyla konuşmamız lazım. Ama belirttiğim gibi hissenin veya sektörün kendi destek direnç ya da kendi yukarı tepkisi aşağı ne kadar salınabiliyor? Bunun doğru tespit edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi zaten çok kısa bir süremiz kaldı Viop'u da açmaya. Birazdan fiyatlamalar da gelecek ama bir taraftan da 2 haftadır belki kuru konuşuyoruz. Neden? 7 lirayı göremeyen bir kur vardı. Bir şekilde hep 7'nin altında 6.99.80, 6.99.70, 7 böyle çok kuvvetli bir direnç olarak çıktı karşımıza. Ama biz burayı da Perşembe günü piyasayı kapattıktan sonra bu 3 günlük süre zarfında kırmış olduk. Şimdi 7 seviyesinin üzerindeyiz ama şimdi buraya çok böyle hızlı, mumlar boş bir şekilde gelmedik. Yani Branson krizindeki tarihi zirvelerimiz 7.22, hep bunu konuşuyoruz. Ama orası çok anlık bir fiyatlamaydı. Çok fazla orada işlem geçmediği için fiyatlanan da, daha doğrusu oradan maliyetlenen kişi de çok az oldu. Peki şimdi kurun buralarda uzun süre oyalanıyor olması bizim için ne teşkil ediyor? Şimdi 7, evet yukarıda belki 7.22'ye gidecek ama şimdi buralarda çok uzun süre vakit geçirdiğinde bir geri dönüş trendi başlarsa daha mı az geri çekilecek olarak algılamalıyız? Ya da piyasa kurun geri çekilmesi için ne bekliyor tam olarak?
Ya şunu net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Geçen haftaki Sayın Uysal'ın, yani Merkez Bankası Başkanı Uysal'ın açıklamalarında da şunu gördük. Aslında kur politikamız, evet hedefimiz yok görüşü hakimdi. Fakat <clears throat> özellikle rezervlerdeki dalgalanmanın ben görebildiğim kadarıyla kur tarafında da bazı zamanlarda satış tarafında kalınan ve swap piyasasının kullanıldığı dönemler oluyor. Dolayısıyla bu dönemler içerisinde zaman zaman kurun yukarı doğru gitmesi için de marj verilebiliyor. Anladığım kadarıyla işte 7-8 günlük 7 seviyesinin altındaki kur hareketi sonrasında özellikle swap görüşmelerinde devam etmesiyle birlikte 7 seviyesinin üzeri de şu an olarak yani baktığımızda hani izin verilmiş diyelim, karşılanabilir ya da öngörülebilir bir seviye olarak görülüyor bu riskler altında.
Hı hı.
Dolayısıyla 7 seviyesinin üstünde 7.06, 7.20 gibi dirençlerimiz var.
Eğer kalıcılık sağlanırsa da bu noktalara doğru gidilmesi çok sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum. Geri çekilme için yani kısa süreli mutlaka bir önümüzde beklenti ne? Swap. Tamam, sağlık sıkıntısı, virüs tarafı bir nebze bizi etkiler ama bir swap anlaşmasının mevcut veya yeni bir swap anlaşmasının yani mevcut anlaşmaların genişletilmesi ya da yeni bir swap anlaşmasının ben hala 15-20 kuruşluk bir geri çekilmeye ama özellikle 6.85'in altında kalınmadığı sürece bu yukarı isteğin devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi bununla birlikte VİOP'u da açmış olduk. %1,81'lik bir düşüş var. %1,77 oldu an itibariyle. 116.500 seviyesindeyiz. Beklentiler dahilinde bugün negatif bir açılış bekliyorduk yurt dışı piyasalara da baktığımızda. Şimdi Tonguç Bey, bir taraftan gözüm altında, altında 1702 dolar seviyesindeyiz. Altın bir süredir yatay. Şimdi piyasalarda bu hareketlilik, bu işte ABD Çin arasındaki belirsiz süreci konuştuk. Bununla birlikte hatta bu petrol fiyatlarını da vurdu. Peki şimdi altına baktığımızda orada yukarı yönlü bir hareket görmüyoruz. Burada yatay bir seyir var. Peki bu belirsizlik tekrar altın fiyatlarını yukarı çekebilir mi? Şu an için yansımamış gibi görünüyor.
Ya açık söylemek gerekirse aslında geçen hafta da konuştuk diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Altının karakteristik fiyatlaması biraz değişti.
Değişti.
Yani mesela piyasalar,
Altın bizim bildiğimiz altın değil artık diyorsunuz. <laughs>
yani benim değil en azından çözmeye çalışıyorum şu anda. Neden? Şöyle, pozisyonlar devam ediyor. Bir kere onu söylemek lazım. Yani altın hareketlerinde 1700 dolarlarda bir fon çıkışı ve buradan bir geri çekilme beklemek şu an için biraz gerçekçi değil. Fakat işte piyasalar çok iyi oluyor. Mesela geçen hafta içerisinde dolar değer kaybediyor. Yani normalde hani baktığımızda karşı bir ürün olarak.
Hı hı.
Fakat buna rağmen altının yukarı ya da aşağı hareketlerini bütün o karakteristik özelliklerinden farklı görebiliyoruz. Yani 1680'in altına gelebiliyor. Farklı bir gelişme olduğunda aslında altının daha fazla aşağıya, yani daha olumlu piyasa, belki doların güçlenmesi gerçekleştiğinde daha aşağı gitmesini beklerken de yukarı gidiyor. Tabii izleyen dostlarımız şey diyebilir, yani işte Çin'le arada bir gerginlik oldu, hadi bu piyasayı yukarı taşıyacak. O zaman da aslında altının daha yukarı seviyelerde de olmasını bekleyebiliriz. Dolayısıyla ben şöyle görüyorum, yani piyasa nasıl biz kur tarafını konuşuyoruz, bir dengelenme, işte arz talep vesaire diye. Ons altında da yukarı ve aşağı hareketlerde alış satış tarafında bir fonların piyasayı dengelediği bir yer var. Ve buranın pivot noktası 1700 dolar. Dolayısıyla Yani biraz çözmekte zorlandığımız altını şöyle yapmamız lazım. 1700'ün altında kalıyorsa aşağı doğru, 1700'ün üstüne yukarı doğru ve bu pozisyonların terse döndüğünde kapatılıp işte yeni hedeflerin 1680, 1660, yukarıda da 1725, 1735 gibi destek direnç bölgeleri arasında bir süre seyredeceğini düşünmemiz lazım. Kalıcı bir düşüş için en azından 1680 doların altında kaldığına ikna olmamız lazım.
Hı hı.
Geçen cuma gibi değil. Ya da kalıcı bir yükseliş için artık 1750 doların geçilip 1900 dolar marjının açılması gerekiyor. Dolayısıyla bir süre daha ons altında çok belirli olmayan fiyatlamayı 1650 ile 1750 dolar geniş bir bant, 1660 ile da 1735 dolar dar bir bant içinde devam edeceğini de kabullenmemiz gerekiyor.
Evet, Tonguç Bey çok teşekkür ediyorum. Yine vermiş olduğunuz birbirinden değerli, kıymetli bilgiler için diyelim. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere.
Estağfurullah.